Evet, Nehaber24.com izleyicileri, bu haftaki konuğumuz Sebahattin Tanoğlu. Kendisi 1970 yılından beri burada merkez çarşısında 5. sokakta esnaflık yapıyor. Yani namı değer Saatçi Sebahattin. Kendisiyle güzel bir söyleşi yapacağız. Hep birlikte izleyelim. Sebahattin abim, kendinden bana biraz bahseder misin? Sebahattin Tanoğlu kaç doğumlu, nerede doğdu, nerelidir?
1948 doğumlu, Erzincan'ın Bahçeli Köyü, Hak, eskiden Hak'tı, şimdi Bahçeli Köyü oldu. Orada doğmuşum. İlkokulu orada okuduktan sonra 1956-57 Erzincan'da Merkez Ortaokulu'na kaydımı yaptırdım. Oraya bir müddet gittik geldik. Fakat o günkü şartlarda efendim, Erzincan'da evimiz yok. Köye gidip geliyoruz. Bazen yayan, bazen de otobüsle biniyoruz. Böyle bu şekilde okuyamadık. Okuyamadık. Ortaya 2, 3, 3'e geçecektim. Daha okuyamadık. Kaldık sınıfta. Oradan tuttu abim dedi Sabahattin seni verek şeye. Saatçiye verek. O zaman da saatçi mesleği yani popülerdi, iyiydi. Oradan Ahmet Fındık'ın yanında bir sene kadar ondan çalıştım. Ondan sonra da Yusuf Hoca vardı. Mekanı cennet olsun her ikisinde. Hasan Hoca, Yusuf Hoca, onların yanlarında çırak olaraktan çalıştık. 1968'de asker oldum, gittim Kütahya'ya. Kütahya'dan Bursa'ya, Bursa'dan da Eskişehir'de vatanı görevimi bitirdim. Geldim Erzincan'a. Fakat o arada Bursa'da şoför ehliyetine gitmiştik. Ehliyet aldım, şoför oldum. Şimdi geldim buraya Erzincan'a, şoförlüğe heveslendim. Başladık minibüs sürmeye. Yani biraz dört yoldan aşağı çarşı, dört yol efendi, dört evler gelip geliyorduk. Abim dedi ya oğlum bu iş sana göre değil. Gel dedi sen bırak işi. Hasılı Allah rahmetiyle muamele etsin. Burada Baki Çayır vardı. O da aşağı köşe dükkanın sahibiydi. Şapkacı meşhur. Dedi ki Sabahattin dedi gel sana bu dükkanı tutak da bu dükkan da Rafael'i Edip Ekinci'nin dükkanı.
Bu geldim ki yanımda da orada da üstte de bir terzi var. Efendi terzi Bahri Polat. Hasılı kelam ben de burayı kiraladım. Ufak tefek başladı.
Hangi yılda?
Buyurun, 1970'inde.
1970'inde.
Usul usul başladık çalışmaya. Efendi derken aradan 77 senesinde, 76-77 senelerinde bu dükkanın sahibi geldi, dedi ki ben burayı satayım. Burayı sen sal Sabahattin. Dedim ya nasıl alım benim şimdi gücüm yetmiyor efendim şimdi çocuklar küçük. 1973'te evlendim. Efendi Ömer, Özkan, efendim şimdi Nalan. Üç tane, üç çocuk. Bunlar okuyorlar. O, efendi dedi ki Sabahattin sana kolaylık tanıyacağım. Al dedi burayı. Fakat 1976'da ben şeye gittim, haca gittim. Haca gittim. Haca da şu şekilde, babamın ayağı sakattı, yaşlıydı. O gidecek. O zaman da ne para var efendi, ne karayoluna gidiyoruz. Karayolundan yana hasılı kelam bizi o zaman uzun uzadıya şeyde haca gittik. Babamla getirdim, babamı götürdüm, tavafımızı yaptık, hacımızı yaptık. Oradan geldim. Efendi burada hayatı devam etmeye başladık işte. Yine aynı saatçılık devam.
Aynı 50 yıldır burada Saatçi Sabahattin olarak burada.
50 senedir buradayım. Buranın mülkiyetini de aldığımız için yani buradan çıkıp başka bir yere gidemedim daha. Mecburen burada kira vermişsen hani ya burada oturuyoruz. Efendime söyleyeyim.
Buradan çocuklarınızı, evinizi buradan geçindirdiniz dükkandan.
Çocuklarımı buradan okuttum. Hepsi de üç çocuk, üçünde lise talebesi. Bir liseli bitirdiler. Efendim ev verdim. Her birini hep iş sahibi yaptık. Hep ayrıldılar. Herkes yolunda efendi. Buradan okuttum. Yani anneleri de çok fedakarlık yaptı. Çok fedakarlık yaptı. Yani gün oluyordu eve gittim. Efendime söyleyeyim ya, o günler için evde et yok. Ya bugün de et olmasın dedi. Ya çökelik gerek ya. Hele gel otur efendime söyleyeyim. Yani bu şekilde. Şimdiki gibi değil.
Eşiniz de mi Bahçeli köylüydü?
Buyur.
Eşiniz de mi Bahçeli köylü?
Evet, eşim çok fedakardı. Allah var için. Yani, vay, ne demek, ne demek.
Görücü usulü mü olarak evlendiniz?
Allah'ım maç vaktini hayır dedi.
Diyelim görücü usulü olarak evlendiniz.
Tabii tabii, görüşün, göreceğiz. Evet, göreceğiz. Göreceğiz. Ama komşumuzu ben tanıydım yani. Konuydım.
Kaç yıllık evlisiniz?
50 73'ten bu yana ya. Onu hesap ediyor ben öyle. <laughs>
Peki buradan gençlere evlilik hayatında neler söylemek istersiniz?
Derim ki bir işte sabat etsinler, çalışsınlar. Efendime söyleyeyim. Allah'tan istesinler. Allah da verir. Haznesinde yok mu? Bize verir.
Son yıllarda boşanmalar arttı evliliklerde.
Çok. Allah göstermesin. En kötü bir şey boşanma işi kardeş. En büyük bir şey. Ufacık tefecik hatalar yüzünden hemen bir yerden boşanıyorlar, ayrılıyorlar. Ben şimdi efendi bak 7-8 tane torunum var benim. Efendi hafta pazar oldu muydu Ömer sağ olsun hemen gelip bizi toplayıp doğru haka. Geldik orada benim bahçem güzel. Efendi orada torunlar, morunlar, yeyler, içirler, vuruyorlar, oynuyorlar. Ben de onlardan zevk alıyorum. Böyle geçi yedim ki.
Peki 1970 yılında bu dükkanı açtığınız zaman buradaki tanınmış simalardan bir tanesi Erzincan'da.
Terzi Bahri vardı, efendim altta Mehmet Aslan vardı o sahanın. Baki Çayıroğlu vardı. Hakkın rahmetine kavuştum. Mekanları cennet olsun. Efendim yukarıya doğru çok arkadaşlarımız vardı. Bünyamin vardı. O da Allah rahmet etsin. O da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kardeş kimse kalmadı. Bir tek av yukarıda senin tanıdığın Mahmut var benden sonra. Benden sonra Mahmut geldi. Başka burada Mete Oteli var. Efendim. Yani o günkü şart, o günkü arkadaşlarımızdan hiç kimse kalmadı. Herkes Hakk'ın rahmetine kavuştu. Burayı terk etti gitti yani.
Sebahattin abi 1992 Erzincan depremi sizin için ne ifade ediyor?
Depremi hiç unutamıyorum Selçuk Bey. Depremi o günü hiç unutamıyorum. Çünkü o günde yaralandık, ölüler oldu, efendime söyleyeyim neler oldu. Biz o zaman Fatih Öğrenci Yurdu'nun üst katında orada namazı kılıyorduk. Teravih namazını kılıyorduk. Efendi, iki oğlum da yanımda, Ömer ve Özkan. Özkan'ı da Ömer'e de o zaman yeni bir bot almış. Öyle heveslenirdi ki oğlum namazı kılacaksın. Beraber gittik namazı kılarken efendime söyleyeyim Allah o afeti bize verdi. Cümle Allah kimseye göstermiyor. Özkan oradan aşağı uçtu. Yarısında yarıdan böyle bölündü efendi, düştü. Ben de halıdan sarılı kaldım evle. Beni arkadaşlar elimden tuttu, çektiler, çıktık. Çıktık dışarıya. Ben şimdi gittim o yıkıntıların içinde Özkan arıyorum. Özkan arıyorum. Efendime söyleyeyim. Ben de yaralıymışım ama haberim yok ben yaramda. Özkan arayayım. Ya Ömer ne oldu Özkan efendi? Ömer, baba diyor botlarımı kaybettim. La botlarım ya buna oğlum bırak da botu. Nereden bıraktı? Ya, hep şey yıkıldı gitti her şey.
Oradan biz yayan gittik, kaynatamgile şeye gitmiştik zaten, iftara gitmiştik. Oradan gittik oraya, bir ay gittik, orada yıkılmış kardeş. Efendim neyse bir şey yok canda. Git Özkan'ı da oradan almış şeye götürmüşler. Devlet hastanesine. Devlet hastanesine gitti yavrum. O gün gittim ki ya dedim kafası yarılmış bir çocuk vardı burada. Buraya geldi. Ne oldu? Doktorum biri, doktorum efendim. Doktor dedi amca dedi, amca gel gel dedi. Onu dedi kafa travması geçirdi. Sen babasın ne başladı bağlamaya. Ya biz de o zaman aklımız yetmiyor yani kafa travması ne demek ya? Kafa travması geçirdi dedi. Ona Erzurum'a havale ettik. Şimdi o gün şartlarda araba var, benzin yok. Benzin yok. Ya arabayı benzin koyak da gidelim. Arabamda benzin yok. Efendi o anlattık, bu anlattık. Yani akrabalardan bir Önder Özlem vardı. Allah razı olsun. Dedi hacım ben seni götürürüm. Aldı geldi, geldi arabasını çekti. Hanımla beraber biz bindik efendime söyleyeyim. Uşaklar da Ömer efendime söyleyeyim kızım. Onlar da şeyde arabanın içinde oturuyorlar. Şeyde kapının önünde. Gittik Erzurum'a. Erzurum'a gittim. Araştırmaya baktık yok. Öbür tarafa baktık. O yani arı hasılı kelam bir göğüs hastanesi varmış. Oraya gittik. Gittim ki orada Özkan orada sedyede yatıyor. Bu orada buldum elhamdülillah dedim. Ya baktım hiç müdahale etmemişler. Ulan dedim Allah'tan korkun ya siz neysiz ya bu? Hemen daha buna hiç yarasını marasına bakmamışsınız efendi. O arada ben de bayılmışım. Benim haberim yoktu daha. Bayıldım düştüm. Bir de gözümü açtım ki ben öyle bir sedyede yatayım. Sedye, ya dedim nerede benim oğlan nerede efendim söyleyeyim. Hemşire sağ olsun evladım olsun. Kalktı. Amca dedi, amca dedi onu dedi yarasını sardık şeye yolladık. Araştırma hastanesine yolladık. Seni de onun yanına yollayacağım dedi. Hiç canı sıkma. İyi durumu efendi. Ben oradan yolladılar Özkan'ın yanına. Gittik Özkan'ı, gittim buldum Özkan'ı. Gittim ki ya bir sürü arkadaşlar gelmişler Erzincan'dan. Ya adamın ceketi kalmış depremde. Kimisi yalnayak gelmiş, kimisi kafası kırılmış, kimisinin kolu kırık, kolu kırık. Çokları ayakları kırılmış. Neyse Özkan'ı bulduk efendi. Ya diyor amca, eğer varsa da onlara ver, ben Erzincan'a bir telefon edeceğim. Ailemden haberi yoktu işte, habersiz kahvedeymiş. Efendime söyleyeyim. Kardeş ona verdik, buna verdik.
100 lira mı, 110 lira mıydı para vardı o zaman. 110 lira da gitti. 30 lirayla efendime söyleyeyim gittik ki şey olduk. Biz de terminala gidiyor ki işte Özkan'dan beraber ayağımda ayakkabı yok. Dedim ya bir babasın sen. Dedim oğlum sana bir çıra ayakkabı al ama para yok ya nasıl edek? O arada bir tane hasta bakıcı Erzurumlu dedi amca dedi ben de dedim bir şey var eski Trabzon'la ya bunları verim git. Neyse giyindi. Koyduk gittik terminala. O 30 lirayı da verdim şeye bilete. Oradan bindik geldik. Geldim ki Erzincan o her taraf yıkılmış, her viran olmuş. Her taraf yıkılmış, viran olmuş. Neyse elhamdülillah evimize geldik. Çoluğumuzu çocuğumuza kavuştuk. O zaman işte Önder beni bıraktı, oraya da bıraktı. Onlar döndü geldiler hanımla beraber, analarıyla.
Allah bir daha bugünleri yaşatmasın inşallah.
Abi Allah bir daha o günleri bize yaşatmıyor kardeş. Allah onu ancak yaşayan bilir. Anlı yaşamıyor.
Sebahattin abi kaç kardeştiniz?
Biz 5 kardeşiz. 2 kız, 3 erkek. Büyük abim Rahmi Hoca'yı tanıyorsunuz. Geçtim sene Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Diğer kardeşiniz?
Bu diğer kardeşim de o da benim küçüğüm. O da köy hizmetlerinde emekli. O burada iyi.
Peki Rahmi Tanoğlu Erzincan'da yıllarca imamlık yaptı. Herkesin sevdiği, saydığı bir abimizdi. Allah rahmet eylesin. Rahmi Tanoğlu sizin için ne ifade ediyor?
Rahmi Tanoğlu bizim anamız babamızdı. Bizim başımız dara gelse dedi ki abi bu böyle. Başka gidecek yerimiz yok. Efendim mesela. Yani o şekilde bir babaydı bize. Allah rahmet etsin. Hiç içimden çıkmıyor. Hiç de unutamıyorum. Hiç aklımdan fikrimden çıkmıyor. Nereye gitsem aklıma görünüyor.
Peki Sebahattin abi, şimdi şu an 70 kaç yaşındasınız?
74.
74 yaşındasınız. Karşınıza bir 25 yaşında Sebahattin Tanoğlu karşınıza gelse ona ne demek isterdiniz?
Ona derdim ki yavrum doğru çalış, işinde sebat et, ya hainlik yapma, sakın efendim söyleyeyim kanaatkar ol, güzel çalış, işe bak dedim. Efendim söyleyeyim. Böyle dedim ben.
Peki Sebahattin abi,
Bir de dedim ki sakın içki ve sigara ağzına koyma. İçki, her sigara kesin kes içme.
Peki Erzincan sizin için ne ifade ediyor? Erzincan'a doğdunuz, büyüdünüz. Yani Erzincan Doğu'nun işte tarihte depremler görmüş, terör yaşamış, sıkıntılar çekmiş, yokluk yaşamış bir şehirde yaşıyorsunuz. Yani bu dünyaya bir daha gelse Erzincan'a gelmek ister miydiniz?
Bir yere gitmem ben. Benim arkadaşlarım buradan baş kaçtı. Ya buradan Selçuk Bey, benim bir arkadaşım vardı, Almancıydı. Durmuş isminde, Allah rahmet etsin. Buradan kaçtı, arabaya bindi, İstanbul'a gitti. Tomruklar vurdu, Hakkın rahmetine kavuştu. Ya kimin nerede olacağını Allah'tan gayrı kimse bilmez. Benim bir arkadaşım vardı. Dedim la git bak Halil. Aşını Allah rahmet etsin. Minnet tanıyam kardeş. İzmit'e gitti. Deprem oldu, orada kaldı.
İzmit depreminde yakalandı.
İzmit depreminde kaldı kardeş. Ya buradan yani depremden demek ki kaçmak yok. Nereye kaçacaksın?
Peki Sebahattin abi, 50 senedir bu merkez çarşısının en eskilerindensiniz.
Aynen.
Yani burada da bir kentsel dönüşüm yapılmasını bekliyor musunuz? Buradan beklentiniz nedir? Belediye başkanına burada söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya tabii ki burası yapılsa daha elzem. Yapılsa daha iyi olur. Biz geldik, yolun sonundayız kardeşim. Daha efendim bugün var, yarın yok efendim. Ama yapılsa iyi olur tabii ki. Ya, yapılsa iyi olur.
Peki Sebahattin abi, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Buradan kamera vasıtasıyla ailenize, eşinize, dostunuza buradan söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Allah'ım akıbetlerini hayır ede. Bu Allah bu pandemi hastalığını bir an evvel ülkemizden ve bütün ehli müminlerden kaldıra Rabbil Alemin. İnsanlar hürriyetine kavuşuyor. Ya ağzımız bağlı, evimize gidiyor, evimizde rahat yok. Efendim söyleyeyim, iş yerimize gelemiyoruz. Yani
Peki programı da güzel bir Erzincan türküsüyle kapatalım. Bize bir Erzincan türküsü okursanız çok mutlu oluruz. Şöyle mikrofonu da size vereyim.
ne söyleyecektim ben?
Gönlünüze ne gelirse.
Yan ana yar, aşağı dereden de kardeş akıyor seller. Nerede bir güzel görsem de anam kocası nasıl gel. Uy ben ağlamayayım da kimler ağlasın oy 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 oy. Bu garip gönlümü de kimler eylesin oy oy. Yan anam çekme çadırını da yavrum vurma yazıya oy.
O zamandan anam koyun ile kuzuya. Ben de mi razıydım anam bu belalı yazıya. Söyler güler ağlarım da kime ne diyeyim oy oy. Yanar ağlarım oy oy. Döner ağlarım oy oy.
Peki, ağzını sağlık Sebahattin abi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Allah ocağınıza bağışlasın. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Erzincan'ın ilk ve tek haber uygulaması Ne Haber 24, App Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun. Nehaber24.com.